Merhabalar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size 4+1 ayrı mutfaklı, full eşyalı, havuzlu, otoparklı bir villa tanıtacağız. Evet, sen de niye böyle tişörtle geziyorsun diye soracaksınız. Didim'in havası belli olmuyor. Dün buz gibiydi. Bugün tişörtle geziyoruz. İşte bu kadar güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Evet, şimdi villamız Hisar Mahallesi'nde İnönü Bulvarı'na 100 metre uzaklıkta 4+1 gayet geniş bir bahçeye sahip. Oda metrekarelerimiz gerçekten çok güzel ve Home Designer tarafından da çok güzel eşyalarla süslenen bir ev burası. Terasımız var. 3 katlı bir ev burası. Evet, şimdi burası otopark kısmımız. Hemen burada da bir tane yüzme havuzumuz var. Bölge denize uzaklık olarak şöyle söyleyeyim. Ortalama Mavişehir sahiline yaklaşık 1,5-2 kilometre uzaklıktayız. Yani araçla 5 dakikada denizdesiniz. Altınkum sahiline de 4,5 kilometre uzaklıktayız. Evet, şöyle geçelim ev içine doğru. Burada yürüyüş yolumuz var. Böyle peyzajımız var. Burada peyzajda çim ve limon çamları dikilmiş. Arka tarafta da yine aynı şekilde yeşil alan, limon çamları bu tarafa doğru devam ediyor. Orayı ekstra size çekmeye gerek yok bence. Çünkü aynı sistem devam edecek buradan. Evet, villamızın iç kısmına buradan giriyoruz. Şimdi bir galoş giyeceğim hemen. Sizin 2 saniyenizi alacağım. Şöyle, çünkü evin eşyaları gerçekten çok güzel. Videoyu burada biraz sonlandıralım. Ondan sonra devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi galoşlarımı da giydim. Evin içi çünkü tertemiz. Gel şöyle Uğurcan içeriye doğru, ben dış kapıyı kapatayım. Çelik kapımız da şöyle görün onu da. Dışında böyle eski patlatma taşlar var. Onlarla bir deseni var. Çelik kapımızı kapattık. Burada bir ayakkabılığımız var. Şöyle şu şekilde raylı olarak açılıyor. Burada küçük acil ihtiyaçlar için bir tane tuvaletimiz var. WC'miz var. Evet, şimdi mutfaktan başlayalım. Mutfağımız gerçekten çok güzel. Arkadaş kendisi mobilya işi de yaptığı için evin içini gerçekten çok zevkli şekilde döşemiş. Yemek masasına kadar her şeyini buraya koymuş. Beyaz eşyalar, tost makinesi, çaydanlık. Bunların hepsi fiyata dahil. Fiyatımız nedir? 11,5 milyon TL. 11,5 milyona bu villanın sahibi olabilirsiniz. Tabii ki pazarlıkta bunda var. Perdelerine kadar her şeyi yapılmış. Gördüğünüz gibi bu perdeler de son zamanlarda moda oldu. Store ama desenli. Evet, mutfağımızı gördük. Gayet güzel, büyük, geniş bir mutfağımız var. Evet, şimdi salonumuza geçelim. Salonumuz da çok güzel. Evet, salonu gördünüz. Koltuk takımları çok rahat.
O kadar sert ki gerçekten çok keyifli bence. Burada vakit geçirilir. Salonumuz bir de kare şeklinde olduğu için gerçekten inanılmaz güzel bir atmosferi var. Burada TV ünitesi. Hemen TV'miz burada. İsterse duvara da asılabilir. Nasıl isterseniz. Konsol konulmuş. İki tane tekli koltuk, iki tane de üçlü koltukla gayet ferah, geniş bir alan bırakılmış. Güzel de aksesuarlar da var burada. Mesela şu klimaların hepsi Daikin klimalar. Çok para verilmiş klimalara da. Şu kolonların boşluğu böyle ahşapla gayet güzel süslenmiş. Buraya yine ekstra bir şeyler koyabilirsiniz. Bunlar da değerlendirilmiş sizin için. Bir de kapının arka tarafında var. Onu da görün. Şöyle burada iki taraflı aynı şekilde bir yer var. Ön taraf havuz zaten. Evet, şimdi üst kata doğru çıkalım. Yatak odalarını da gezelim. Yatak odalarımız da çok güzel. Hepsinde çok güzel eşyalar var. Evet, burası koridor kısmı. Üst kattaki hol gayet güzel. Çünkü bütün odalara böyle dağılıyoruz ve geniş, ferah bir alan var. Şuraya güzel bir tablo gelecek. Daha sonrasında böyle ufak tefek aksesuar eksikleri var sadece. Onun dışında hiçbir şey eksik değil bu evde. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye her şeyi yapılmış. Evet, çift kişilik bir yatak, güzel bir dolabımız var burada. Bu böyle raylı, ledli sistemli ledleri var içinde. Bunu da şöyle çekelim. Bütün iç tarafların hepsi deri, çizilmez yani bunlar. Böyle kapatalım bunu da. Şöyle. Evet, burayı da gördük. Evet, burası ortak kullanım banyomuz. Gayet güzel. Banyoların hepsinde pencere var. Onlar da bir iyi detay. Evet, burası şöyle geçiyoruz. Yine bir elbise dolabımız var. Burada da çocuğunuzun yatak odası var. Tek kişilik yatak, 1 metre 20 santimlik tek kişilik ama küçük bir yatak değil. İstenirse çift kişilik yatak da rahatlıkla sığabilir buraya. Ama burayı çocuk odası olarak düşünmüşler. Bu şekilde tasarlamışlar. Gördüğünüz gibi perdeleri falan her şeyi dört dörtlük yapılmış. Bu odayı da gösterdik. Evet, burası da orta kattaki yatak odalarımızdan bir tanesi. Burada ebeveyn banyosu var. Buradan devam ediyoruz. Burada bir elbise dolabımız. Bir de çift kişilik yatağımız var burada. Buraya bir televizyon gelecek. Onu da söyleyelim size. O da müteahhit firma tarafından size sunulan hizmetlerden bir tanesi. Yine klimaları falan her şeyi burada mevcut. Evet. 3 tane yatak odası burada tanıttık. Şimdi teras katına doğru çıkalım. Orada da çok güzel bir odamız var. Onu da gösterelim size.
Evet. Şimdi dördüncü yatak odamızı tanıtmadan önce ortak kullanım üst kattaki odaya ait olan diyebiliriz. Çünkü üst kata başka kimse çıkmaz. Çok büyük bir banyo ve tuvalet. Bir de çok geniş bir tane yatak odası burada. Evet, gördüğünüz gibi bakın aksesuarları falan her şey düşünülmüş. Gayet güzel. Aksesuarlar da süslenmiş burası. Yine güzel çift kişilik bir yatak. Klimamız. Altı kapılı bir tane de dolabımız var burada. Yine bir kısmı camlı. Son zamanlarda biliyorsunuz bu camlı şeyler çok moda oldu. Şöyle içinde ledleri var. Bunları gece de ekstra ışık yapmadan kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. İçleri hepsi deri. Çekmeceleri var. Gayet güzel bir yatak odası da burada mevcut. Altyapı yani doğalgaz altyapısı tamam. Ama Didim'de doğalgaz olmadığı için kullanamıyoruz sadece. Ama ısı pompası takabilirsiniz. Onunla rahatlıkla evde ısınabilirsiniz. Zaten klimaları verdi size müteahhit. Onunla da şu an evin içi mesela çok sıcak. Klimaları açtık biz çünkü tanıtım yapmadan önce. Evet, burada bir de güzel bir terasımız var. Terasımız da oldukça geniş, üstü de kapatılmış. Herhangi bir masraf etmenize gerek kalmayacak. Şu ön tarafı göster Uğurcan. Şurası, evet. Burası da park alanı. Komple önümüz park. Yani önümüzü hiçbir şey kapatmayacak. Yaklaşık bir 30-35 metre, 40 metreye yakın bir boşluk var önümüzde. Evet, Didim Hisar Mahallesi'ndeki 4+1 ayrı mutfaklı, full eşyalı, havuzlu, müstakil villamızın fiyatı 11 milyon 500 bin TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılır.